Evet arkadaşlar herkese tekrardan yeni bir videodan merhabalar.
Merhaba arkadaşlar. Yine ben.
Evet. Yine Aydın abi. Aydın abi geldi. Aydın abi ve Samet abi geldi. Budapeşte'ye beni ziyarete. Ben de bugün onlara böyle bir şehir turu yaptıracağım. Dün Viyana'daydılar. Dün iki gün önce gelmiştiniz değil mi?
Perşembe geldik. Buraya geldik. Buradan havaalanından direkt Viyana'ya geçtik. Şimdi de Viyana'ya gezdik. Akşam da tekrar buraya geldik senin yanına. İşte bugün de geziyoruz buraları. Nasipse.
Evet arkadaşlar iki gün önce Viyana'ya gelmişler. Oradan dün akşam Budapeşte'de buluştuk. Şöyle güzel bir gece turu yaptık. Şimdi bir şeyler yedik. Kahvaltı ettik. Şimdi burada büyük ünlü bir basilika var, kilise var. Aziz Stefan Kilisesi. Oraya gidiyoruz. Oradan sonra buranın ünlü destinasyonlarına da gideriz, gezeriz. Çünkü Samet abinin ilk defa gelişi Budapeşte değil mi abi?
Tabii ilk defa geliyorum Budapeşte'ye. Şu ana kadar beğendim. Bakalım devamını göreceğiz hep beraber.
Evet arkadaşlar benim de görüşlerim açıkçası güzel, mimari çok güzel. Ama ben şunu anladım ki Avrupa gerçekten bana hitap etmiyor. Yani benim benim olayım biraz daha böyle daha doğal olan yerler, daha Güney Asya olabilir, Latin Amerika olabilir, o tarz yerler. Sen ne düşünüyorsun Aydın abi? Mimari güzel ama Filipinler nasıl da?
Filipinler iyi. Tatil yeri olarak çok daha iyi de. Avrupa'nın bir çekiciliği var bana göre tarihi olarak.
Ya tabii ki de var. Tabii ki hepsinin, hepsinin yeri ayrı ama
Yapılar olsun. Her şey
mesela benim için Moskova Budapeşte'den çok daha güzel. Çok daha daha gelişmiş bir yer. Şehir çok güzel. Aydın abi size mutlaka Samet abi de daha geliyor. Burada kiliseye gidin.
Evet. Evet bakalım. Planlarımız da var.
Ben de var.
Nasipse. Burası tiyatro mu?
Sinagog. Mesela İbranice yazıyor.
Sinagog nereden çıktı alakası ya?
Sinagog abi şey İkinci Dünya Savaşı döneminde burada çok fazla Yahudi yaşıyor. Hatta burada toplama kampları.
Tamam da burası sinagog.
Sinagog evet. Baksana.
Bunu tutamazdım.
Evet Aydın abi ve şey abi. Samet abi.
Şey abi.
Şehri nasıl buldunuz şimdiye kadar?
Bunu kes. Bunu kes.
Şehri nasıl buldunuz? Biraz yüksek sesle konuşun.
Şehir şu an, şehir şu ana kadar çok güzel Umut'cum.
Şehri, şehri zamanında bulmuştuk.
Şansımız hava da güzel bugün.
Bir daha bulduk.
Viyana mı burası mı?
Burası ya.
Ya tabii Viyana farklı, burası farklı. Biraz da senin tabii tecrüben de var burada. Şu an güzel geçiyor bakalım.
Evet arkadaşlar bu ünlü kiliseye geldik.
Muhteşem gözüküyor. Aydın abi nasıl buldun?
Güzel. Ben daha önce gelmiştim buraya da hafta içiydi. O zaman pek böyle canlılık yok.
Evet.
Ne yapacağım bu kadar?
Ekibimize yeni bir arkadaşımız daha katıldı.
Merhaba. Yine ben, yine ben.
İtalyan İtalyan Ceyda. Nasılsın Ceyda?
İyiyim. Turistik gezi yapıyoruz. Sonunda Budapeşte'deyiz.
Evet Ceyda da benim kurumdan çalıştığım arkadaşım. Onunla bir buçuk aydır, bir buçuk aylık bir proje için birlikteyiz. O da burada. Hafta sonu buraya geldi. Hep birlikte bugün öyle bir güzel bir tur yapacağız sizin için. Güzel bir vlog çekeceğiz Ceyda. Budapeşte'yi nasıl buldun?
Bence çok güzel. Ee, istediğin her şeyi bulabileceğin bir şehir. Turistik, eğlence olarak ya da sosyal aktivite olarak aradığın her şeyi bulabileceğin bir şehir olduğunu düşünüyorum.
Peki Avrupa'nın kaçıncı sırasına koyarsın Budapeşte'yi? Şehirleri sıraladığın zaman.
Ee, bilmiyorum o kadar her yerde görmedim ama
Ama yine birçok insana göre daha çok gezme şansı oldu İtalya'da yaşadığın için.
evet, evet. Ama kaça koyarım bilmiyorum şu an. Çok zor sordun. Ee, ama ilk beşe koyarım. Çok güzel bir şey.
Gerçekten çok güzel bir şey. Çok tarihi.
Fakat Macaristan'a gelenler bence sadece Budapeşte'ye gelsin.
Tamam mesaj alındı. <laughs> Budapeşte hatırası.
İyi vurdu ha arkadan arkadan hadi.
Şimdi arkadaşlar burada Fisherman diye bir bölge var. Çok güzel bir tarihi bir bölge. Oraya doğru çıkacağız merdivenlerden. Ceyda gelmiş miydin sen Fisherman'e daha önce?
Evet çıkmıştım ama çok çok eskiden. Yani hayal meyal hatırlıyorum o yüzden. Ama çok çok güzel manzarası olduğunu ve tepeden şehri çok güzel gördüğünü falan hatırlıyorum. Şimdi bakalım tekrar göreceğiz.
Tabii öncesinde öncesinde merdivenlerden çıktıktan sonra bir bar var. Güzel biz geçen hafta deneyim- deneyimlemiştik arkadaşlarımızla. Oraya gidip orada şöyle bir mola verip birer tane bira içeceğiz. Ondan sonra devam edeceğiz.
Orası nasıl bir yer manzaralı falan mı?
Manzarası çok güzel. E fiyatlar da uygun.
Hı hı.
Öyle bir mekana göre yani böyle tarihi bölgedeki mekana. Anneanne. Aydın abi böyle.
Tamam canım.
Evet o zaman size göstereyim.
Ne demek lan ne ya?
Eğer gelecek olursanız şurada Dergi diye bir yer var.
Ne arıyor burası?
Kahvaltıları
Merdiven çıktı biz yok bize.
Haydi. Video video.
He. Bu da kalesindeyiz. Bu da gelir, bu da geçer. Oh.
Aydın şakıyor maşallah be.
Ay.
Duymamış gibi yapacağım bunu.
Evet Aydın abi.
Heineken kaç para burada?
İşte 120 130.
Tamam içelim kaçalım abi.
İçelim kaçalım. Şöyle çok güzel manzaralı. Harika bir mekana geldik. E, Bu burada bir biranın fiyatı ortalama 130 lira gibi bir şey. Nasıl bul- buluyorsun Ceyda bu fiyatı böyle bir yer için?
Bence bu böyle bir yer için çok uygun.
Çok uygun. Sence Aydın abi?
Bence de çok uygun. Yani bayağı uygun.
Hayır, hayır içelim kaçalım ilkesini takip edeceğim mi bu mekanda? Evet Aydın abi nasıl gidiyor?
Evet canım.
Nasıl buldunuz performansı?
Güzel güzel.
Var mı performans?
Biramızı da içtik. Kendimize geldik.
Bira içerken, bira içerken yapıyorum.
Evet Ceyda nasıl buldun restoranı?
Aa çok güzeldi. Manzarası da çok güzeldi. Ee, fiyatları da uygundu. Dinlenmiş olduk. Ee, akşam gelecekler için rezervasyon yaptırmalarını tavsiye ederim.
Evet.
Rezervasyonsuz almıyorlar.
Şimdi muhtemelen şöyle bir tur atarız. Aşağı ineriz ondan sonra yemek yemeye gideriz diye düşünüyorum.
Aynen öyle.
Çünkü saat benim biraz karnım acıkmaya başladı. Bir buçuk saat sonra falan tamamen acıkmış olur. Değil mi Aydın abi ne diyorsunuz? Şöyle size göstermek istediğim yerleri şöyle göstereyim. Şöyle gidelim. Aşağı inelim. Aşağı doğru. Ondan sonra bir yere yemek yemeye gideriz ya.
Burada bu tarafa yürüyorlar galiba.
Böyle böyle yok mu? Nereye gidiyoruz? Böyle gitmemiz lazım. Biz de gidelim ha.
Gerçekten.
Gelin gel.
Çöp yok mu ya? Yok yani.
Aydın abi 5. Beşinci kez 6 aylık vize alabildin sonunda.
Evet.
Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Yani yazık halimize bunu başarı olarak görüyoruz. Bu kadar çile çekmememiz lazım normalde ama.
Burada sarayı.
Ceyda gelmiş miydin daha önce buraya?
Hatırlamıyorum. <laughs> Dur fotoğraflarımdan bakacağım eski fotoğraflarımdan.
Buraya geldim ama ne gezdim.
Sen kışın gelmişsin değil mi yani?
Şimdi geldim iki gün sonra Los Angeles'a gittim ben. O hafta çok gezdim. Ahmet abinin izinleri günü gelemiyorum.
Burası çok güzel bir yer arkadaşlar ve şurada harika bir heykel var.
Aa.
Evet Ceyda'cığım burası da böyle bir yer.
Evet çok güzel. Nerede olmasa süper olur.
Bulutlar muhteşem gözüküyor şu anda.
Evet. Güzel.
Yavaş yavaş karnımız da acıkıyor.
Evet. Ne yemek istersin?
Artık birazdan biraz daha yürüdükten sonra bir şeyler yemeye.
Aynen.
Bence yöresel bir şeyler deneyelim diyorum ben bugün.
Eh.
Yok güllaç değil belki ama daha farklı bir şey olabilir.
Evet, o biraz fazla şey bizim için.
Belki sizin bir önceki yediğiniz yerde et lezzetsiz de olabilir.
Olabilir. Bilmiyorum.
Kokuyor olabilir çünkü.
Çok turistik bir yerde daha yerel yerlerde.
Et kokuyor. Evet olabilir.
Aleyküm selam.
Şimdi parlamento binasıyla gel görelim. Basilika e, şehirdeki en yüksek binalarmış. Şu ikisi aynen. İkisi de e, 96 metreymiş ve bu iki binadan daha yüksek bir şey inşa etmek yasakmış.
Sence bu uygulamayı nasıl buldun? Uygulama nasıl?
Mantıklı yani e, iki ne denir ona? Sen söyle. E, görkemli e, şehri yansıtan bina e, bir, bir şey hani bir herhangi bir gökdelen mökdelenle gölgede bırakılmasın istenmiş. Mantıklı yani gayet. Güzel.
Kesinlikle şehrin hiçbir yerine dokunmamışlar sanki. Yani 100 yıl önce nasılsa aynı o şekilde gibi.
Evet.
Bak mesela şuralar. Yani restore bile etmemişler gibi sanki. Güzel ama çok güzel. Böyle olması çok güzel.
Evet.
Bizim hiç alışık olmadığımız bir durum.
Evet. Ama mesela e, çirkin binalar da var. Mesela şu Baksana ama çok güzel bir görsel var şurada.
Evet. Çok çirkin. Çok çirkin.
Gri binalar.
Burası çok güzel, çok hoş bir yol böyle. Ceyda nasıl buldun bu yolu? Çok güzel değil mi?
Çok güzel evet. Sağ solu, sağ solu yeşillikli.
Bahar böyle çok güzel bir koku da var.
Şimdi gel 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 burayı göster.
Evet. Evet arkadaşlar burası Fisherman. Meşhur Fisherman.
Evet.
Ceyda'nın direktifleriyle geldik.
Biraz yürüdük ama güzel bir yoldan yürüdük o yüzden güzeldi.
Evet.
Şimdi bakalım biraz da buraları gezeceğiz.
Aydın abi buranın görüntüsü çok güzel ya.
Evet.
Vallahi iyi ki geldin Aydın abi. Değil mi?
Hepimiz iyi ki varız.
Evet arkadaşlar şimdi Fisherman'den <laughs> Fisherman'den ayrıldık. Yemek yemeye gidiyoruz artık. Karnımız acıktı. Aydın abi nasıldı gezi bugün?
Güzel ben bir önceki seyahatimde buraya gelmemiştim. Gerçekten çok güzel. Gelinmesi görülmesi gerekiyor.
Sen nasıl buldun Samet?
Çok beğendim. Güzel yerler gördük manzaraya karşı.
Ceyda sen nasıl buldun?
Evet ben de çok beğendim. Bayağı güzeldi. Ama hı, çok rüzgarlı bugün. O yüzden saçım başım dağıldı. Ama çok güzeldi.
Biraz hava bugün 20 derece gösteriyordu ama 10 dereceden daha düşüktü.
Bence hava çok sıcak, güzel, üşü, üşümüyoruz.
Bir ara bir
Ama tek sıkıntısı çok rüzgarlı. Fakat şey yani em, sıcak bence gayet güzel.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun hep cümlemizden. Burada da bir LGBT yürüyüşü var. Ve aynı zamanda Filistin bayraklarıyla bugün. Aa çok iyi. Filistin'i desteklemek için bir yürüyüş yapıyorlar. Çünkü İsrail'in Cumhurbaşkanı bugün Macaristan'da. Evet arkadaşlar şimdi artık yemeklerimizi yiyip şöyle masayı size gösterip videoyu bitiriyorum. Bugünkü vlogumuz sona eriyor. Ceyda çok teşekkür ederim. Bugün bize katıldığın için.
Ben teşekkür ederim. Çok güzel gezdik.
Güzel bir vlog oldu. Güzel gezdik. Abi çok teşekkürler size de. Hoş geldiniz sefalar.
Seni gördüğüme memnun.
Nasıl gözüküyor Ceyda?
Çok güzel. Siz daha lokal bir yemek yiyorsunuz. Benimkisi tavuk.
Aydın abi şöyle bir kavurma gibi bir şey aldı.
Güveç.
Abi bak afiyet olsun.